Adem'e dedik ki ey Adem, sen ve eşin cennette birlikte yerleşin. Burada hemen Adem'e bir eşten söz edilir. Adem'e bir Havva'dan söz edilir. Yani yaratılan bu Adem'in yanı başında bir de Havva var. Bir kadın var. Çünkü Adem için Havva'sız bir hayat hayat değildir. Havva Adem'i, Adem de Havva'yı tamamlar. Ne Ademsiz Havva ne de Havva'sız Adem düşünülemez. Bunun içindir ki kesinlikle İslam kadınla erkeği karşı karşıya getirmez. İslam kadınla erkeği böyle karşı karşıya getirmediği gibi asla kadın erkek eşitliği, kadın erkek eşitsizliği gibi zırvaları da gündeme getirmez. Hiçbir zaman konu etmez bunu. İslam'a göre böyle bir problem yoktur. Yani kadın erkeğe eşit midir, değil midir? İşte nasıl eşit olur, nasıl olmaz? Zerre kadar bunu problem etmez İslam. Zira bu iki varlığı ayrı düşünmez İslam. Bu ikisi bir tek varlıktır. Bu iki varlığı ayrı ayrı düşündüğünüz zaman ayrı ayrı hiçbirisi bir değer ifade etmez yani. Mesela bakın 100 tane Adem insan değildir Havva'sız. Veya 100 tane Havva da insan değildir Adem'siz. Bu ikisini karşı karşıya getirmek yerine bu ikisini birlikte düşünmek zorundayız. Hadiselere kitap ve sünnetin gözlüğüyle bakmak zorunda olan bizler kesinlikle küfrün kendi içinde yaşadığı çelişkilerini İslam'a taşımamalıyız. Bu konuyla alakalı kafir dünyanın çıkmazlarını İslam'ın meselesiymiş gibi İslam'a sokmamalıyız. İslam'a göre kadın ve erkek ayrı ayrı varlıklardır ama ikisi birden insandır. Yalnız başına ne erkek insandır ne de kadın insandır. İkisi birlikte insandır. İşte problemi böylece çözümlemek zorundayız. Erkek ve kadını karşı karşıya getirmek İslam'ın ve Müslümanların problemi değildir. Mesela bakın bir şehre 100.000 tane erkek yerleştirin. Eğer orada kadın yoksa onlar öldükten sonra hayat bitecektir orada. Öyleyse orada insan yoktur demek zorunda kalacağız. Aksi de böyledir tabii. Yani sanki kadınla erkek bir bütünün parçaları gibidir. Bir bütünün ikiye parçalanmış ve sonra da işte fonksiyonel olarak birleşmesi gibidir. Allah'ın da zaten erkeğin yanı başında hemen kadını da yaratmasının hikmetini de böylece anlıyoruz. Bakın bir başka ayetinde Rabbimiz Rum suresinde şöyle buyuruyordu. Ezvacen liteskunu ileyha. Onda sükunete eresiniz diye sizin için eşler yarattık diyordu. Yani onunla hayat bulasınız diye buyururken bu iki parçanın birbirinin tamamlayıcısı olduğunu anlatıyordu.
Hayat bulmak, yani 1000 erkekten bir insan dünyaya getirebilir misiniz? Veya 1000 kadından bir canlı çıkarabilir misiniz? İşte meseleye böyle bakmak zorundayız ve küfür dünyasının, şirk dünyasının Allah'ı tanımadan, vahye müracaat etmeden, kitaba ve sünnete müracaat etmeden problemlere çözüm getirmeye kalkışan kafirlerin ürettiklerini İslam'a taşımanın, İslam dünyasına taşımanın hiç mi hiç anlamı yoktur. Bunu böylece bilelim inşallah.